Evet arkadaşlar, ilaçlamaya başlamıştık. Bir sürpriz oldu. Makine arkadaki cırcırı bozdu. Cırcır dediğimiz bazı traktörlerde debriyaj freni oluyor. Yani P T O freni daha doğrusu. Ee, P T O frenlediğinde fan traktöre yükü bindirmesin, dişli dağıtmasın diye boşa çıkartılan bir diş var. Cırcır var daha doğrusu. O cırcırı dağıttık. E, pervane dönmüyor. Biz de ne yapıyoruz? Mevcut ilacı diğer makineye aktarıyoruz. Diğer makineye aktardığımız ilacın maliyeti beş bin lira. Cırcırın maliyeti beş yüz lira. Evet. Hadi bilemedim bin beş yüz lira diyelim. Uğraşıyoruz. Bu şekilde.